Oyuncu Merceği'nden herkese merhaba. Bugün Happy Wheels oynuyoruz. Daha Cuma günü mü olduydu, Perşembe günü mü bilmiyorum. Yakın zamanda yeniden bir Happy Wheels çekeyim dedim. Geçen bölümde eğlendim. Bu bölümde de eğleneceğimi umuyorum. Ne oynuyoruz? Tüm zamanların, yani anytime
What can I do? <laughs> Sometimes.
şeylere, oynananlarını oynayacağız. Belki arada tanıdıklarımız falan çıkar. Ona göre değiştiririm ben. Hadi başlayalım. Tabii ki baba ve oğul. Hoppa. I choose you. <laughs> Seni seçtim diyor. Seni seçtim Pikachu. Pokemon. Dur. Allah. O neydi lan? Bunu sanki öncelerden oynamışız gibi ya. Beefcake. Allah Allah ana aman. Ah. Yüzüm gözüm kan oldu. Terbiyesiz. Aç şurayı. Ha tamam. Çikilipu. <laughs> Çikilipu. Aa ben bunu oynadım ya. Çikilipu hop. Aman çikilipu geliyor duvarla. Ve aman 3 2 1 kaç. Haydi. <laughs> Ne oldu lan? Geberdik la. La oğlum la. Neyse. Şöyle balkoni teröre bakalım. Balkoni terör. Aa, baba ve oğulla karşıda baba var. Anam ne oldu? Ana o. Öf. O neydi lan? Lan lan lan. Allah çocuk da gitti. Biz daha ölmedik ama ellerimiz gitti. Aha. O bedi. Aman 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 aman. Neler olmuş. Şeyi değiştirdim. Bu haftanın en çok oynananlarını şey yapacağız. Oynayacağız. Diğerlerini zaten bayağı görmüştüm, o yüzden bunlara geçiyoruz. Ne diyor? Learn how to play. Play değil, fly. Fly. Play ne ya? Aman.
Ha. Flip mi atacağız? Atamadık. Grip diye geçti. Varey. Ana anam. Televizyon. Çekil çekil. Aha. Haydi. Çabuk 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 geç oradan. Lan geç. Neyse aman. Neyse yaşıyoruz. Devam devam devam. Nereye gönderiyorsun? Devam işte. Hayalet gibi. Bacaklar uçuşuyor. Aman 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 aman. Yeniden başla. Uçuyorduk. Bir Hazarfen Çelebi gibi uçuyorduk. Ama neler olacak acaba? Hui, hui. Ah. <laughs> Kıçımızda şişe kırdık. O top niye orada şey yapıyor? Telefon. Telefon ne? Televizyon. Aman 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 aman, patlama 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 patlama. Patlama. Uuu, süper geçti. Allah an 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 uuu. Harpunlar niye bir şey yapmıyordu? Lan hadi. Haydi. Şuraya değmediğimiz için mi kazanamıyoruz? Lan la azıcık la la ana. Kazanamadık la, dur. Yeniden. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Neyse geçtik orayı. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Çarpma çarpma. Ya yürü git ya. Tortur çamper. Hop. Ay ana, ikiye bölündü lan. Kötü ne? Bu ses ne ya? Oo, bıçak hem geliyor oraya saplanıyor. Çok fena. Umarım sesim duyuluyordur.
Oho! O ne lan? Aha, Spirit Talker. Çok fena olacak ha. Lak diye girecek. Tam da yerine girdi. Hammerhead. Of. Şeyler. Çekiç değil de bu. Büyükleri oluyor ya. Çok fena. <laughs> Bu ne lan? Onlar oradaymış. The end. Or is it? Diye geç. Buraya şey yapmış. Hug Butter Run. O ne lan? Allah Allah Allah. Oha, o ne lan? Kocaman. Şu gördünüz mü? Böyle bir şey. Kocaman lan. Yok arkadaş, bundan geçilmez ki. Hadi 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 be. Son. Neyse bu son olsun. Bak. Allah, çocuğu uçurduk. Haydi, şans çocukta mıydı? Çocuğu uçurduk, düştü. Neyse diğerine geçelim. Would you rather 2. Hepsini İngilizce okuyup şey okumak. Aman ama ha şey sorular soruyor. Ne diyor? Eat rice for the rest of your life. Drink Gatorade for the rest of your life. Yaşamak için ne Gatorade içecekse Gatorade mi içersin mi diyor yoksa %61. Diğeri neymiş? %39. He. Evet, ability to time travel. Neydi? Ability to falan. Ha şey mi? Seyahat etmeyi mi istersin mi diyor. Ne öyle bir şey diyor. Zamanın hani seyahat ederek. Bu da uçarak mı diyor. Uçarak diyelim bari. Bu %30'muş. Bu 70'miş. Use only flip phone your electronic. Use only a 1980'ler <laughs> computer as your electronic. Ha. Sadece ne? Telefon şey mi? 1980'lerdeki bilgisayar elektronik şey.
Ha. Save Muhammed Ali, Save Tupac. Soruya bak ya. Ulan raple ilgili hani kimse olmasam direkt Muhammed Ali derdim de. Muhammed Ali ya. En azından Müslüman. %58. Aa, bacakları bıraktık. Aa, live in Antarctica for 5 5 years. Live in Africa for a year. 5 yıl Antarktika'da yaşayacaksın. Bir yıl mı o oluyor? Afrika'da yaşayacaksın. Kafam karıştı. <laughs> Hangisi? Biraz soğuğa gidelim değil mi? Ana ayağım soğuğa gitmeye şey yapmıyor ha. O 79. Ne play only Happy Wheels forever. Play only Slay Happy Wheels. Forever Happy Wheels. Ana kıramadım. Forever Happy Wheels. O %50. O da %50. Start a new life as a Pokemon trainer. Start süper hero, süper kahraman. Yeni hayatında şey süper kahraman şey olacak. Pokemon Trainer. Ne Pokemon şey süper kahraman ya. Niye Pokemon Trainer olsun? Lay kırsana. Haydi bacaklardan dolayı kıramıyoruz ha. Kırsana. Ha. Hu diyor. Ya hadi ama ya. Üf, kaç dakika oldu. Ya siz buraya indiğimi düşünün yani. Ya tam orada ellerimiz mi kopar? Survive the elevator. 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 Aha. Haydi haydi. Ana o. Ben hayatta kalacağım.
Ne oluyor diyor. Aman tanrım diyor o da. Aman tanrım mı dedin? Bu ne la? Allah, çocuğu kurtar çocuğu. İyi, azıcık ölmedim. <laughs> Azıcık ölmedim ne demek ya? Çok değişik lan. Asansörde şey. Hayatta kalma. Freeze Fall Rainbow. Hop. Ha şey. Yine donma challenge. Au, aman. 3 2 1. Dur. Allah. Ha tam buradan da geç, benim geçmem lazım oradan. Ya ben çok elastik adamımdır. Ha, kafa oraya sıkıştı mı? Şey yaptık. Ya arkadaşım. Kafa. Kafana sıçar. Tamam, oradan geçtik. Oradan da geçtik. Oradan da geçtik. Da geçtik. Bak bir yere takılma Allah. Yani ben olunca tabii ki. Epic Ball Throw. Hadi Epic Ball Throw yapalım. Ha iyi. Tıklayacağız mı? Ha yok. Ha, ready. Hop ready, hop ready. Skor filan artıyor vay. Yani hep beyazdan geçiyor. Şu maviden geçse ya. Haydi mavi sıfır mı? Oo, green bonus. Gri. Evet, green bonus. Aa, nasıl ya? Allah'a emanet mi şey yapacağız şimdi? Extra balls. Vay. Blue bonus. Evet. Aa, geliyor. Beşlik geliyordu. Üçlük vardı ama beşlik geliyordu. O green. Oh, bonus. Ama şu şeyleri de, kırmızıları da atsak ya. Kazandık. Kırmızılar bile şey yapamadı. Ona gelmeden attık. Şimdi 3'te elevator obstacle mı ne öyle bir şey.
Aha. 3, 2, 1. Go. Ha, sağa sola mı gideceğiz? Bu bizim işimiz ya. Bir şey düşmesin de. Amanın şuraya gel. Au! Gidiyorduk valla. Haydi, o ne lan? Öyle döner sermayeli. <laughs> Çok değişik şey. Aha, o da dönüyor. Niye dönüyorsun? Sen dönme. Hadi artık. Ha, ne oldu? Oo. Yanlardan şey geçti. Aman ara uyu. Ha, tamam. Tuşu karıştırdım, basamadım vallahi. Lan geriye değil. Ha, tamam. Oradan mı geleceğim? Ben şuraya geçeyim. Düşüyordum vallahi. E hadi. Ha, tamam. O ne lan? Haydi. La ölücüyüz la. La ölü. Ha, ölmedik. Çekil buradan. Yolumu kapatıyorsunuz. Oo, ey. Süper. Slow Mo Survive 2 2. Haydi. Oo. Bir kafa yaptık, bir de gırtlak yaptık. İşte böyle kurtulurlar. Kurtulunur. Rope Swing Neon. Rope Swing kimin işiydi? Şu bir tane businessman var ya, onun işi. Aman dur dur dur. Kaçırdık. Ve tuttuk. Hop, tamam. Onu tut. Aha, bırak. Tut yavrum, tut tut. Aa, aslında siyahın üstüne iyi gitmiş burası da. Tutsana lan, tut. Sen de tut. Bırak. Ha, tamam, güzel. Hop gidiyoruz. Bir şeylerden düştük. Şu an hiçbir tuşa basmıyorum. Kendisi gidiyor böyle. Şimdi bastım. Aa, oo. Anam anam. O kafa oradan ayrılmasın. Tamam.
Aha, kolu bıraktık. Kol iflas etti. Biraz sonra ağzımıza da girecek de. Lan. Ya Rabbi. Ha, tamam. Ya ne? Oraya takılmanın anlamı ne? Bana bir anlatsanıza. Şimdi ta nereden nereye gideceğiz? Ben bunu yeniden başlatmam. Hadi. Hadi lan. La oğlum. Çık. Oha, Save the School mu? Okulu kurtar ne lan? Ha, şu okla göstereni öldüreceğiz. Olmadı. Adam koca. Haydi. Bırakın çocuk. Haydi çocuk öldü. Ha, iyi. Bırak onları. Sen öl. Haydi be. Bırak onları. Öleceksin. Ama onu öldürmeyeceğiz herhalde ya. Please leave me alone. Only. Sadece öğretmenim istiyorsun, ne yapayım? Ya yürü git. YouTubers Challenge. Challenge. Tam bize göre. YouTubers'ın. Oo, yine büyük şeyimiz var. Heh, adamın reklamını da aldık. Değil mi sen? Ya bir YouTuber'a yapılır mı bu? Yani küçük de olsak. Küçük esnaf. <laughs> Küçük esnaf YouTuber'ı da olsak. Aman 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 aha geçtik vallahi. Pro YouTuber. Get revenge. Revenge. Ne oluyor lan?
Ha, arkaya atıyoruz. Orada şey. La dur. Niye düştün? Gel bakalım buraya. Yürü arkaya. <laughs> Biz de elimizle şöyle ittiriyoruz. Çocuk öl. Demek ki bir şey kötü. Ayda o niye düştü lan? Gel buraya. Sen hile mi kullandın? Oo, fena parçalandı. Gel buraya. Sen de yürü. Öf öf. Çok fena. Aha. Sen de yürü. Haydi bir şey olmadı lan. Aha. Noel Baba'nın geyikleri. Aa, haydi. Neyse. Orası daha tehlikeli. Aha fart. <laughs> Suratına osurmuş mu ne yapmış? Aha bu da activate mi? Koki. Poison bir şey atmış. Zehir atmış. Aa, yine amcanın şeyi kaldı orada. Bacağı kaldı yani. Bir şey kalmadı. Basketball random. Random. Vay şansıma. Ulan bir tane bile mi girmez? Ha, girdi. O da girdi. Aha bir tane, iki girdi. Bir tane daha geliyor. 4 oldu, 5. İçinden döndü lan. Hadi. Haydi. La oğlum. Aha. Bir tane daha gel. İki tane geldi. 8 oldu. Hadi la. Hadi la benim için la. 9 oldu. Hadi 10. Lan 10 10. Aa içinden döndü. Lan 10 lan 10 lan. Aha 10. Helal. Güzel topsun. Buraya mı tıklayacağız? Ha şeyleri hareketsiz kalması lazımmış. Herhalde. Hareketli olan mı var lan? You got it. Thanks for playing. Bu mu yani?
Şimdi. Hadi Ball Throw'da oynayalım, kapatalım sonra. Click here to start. Oo, bu ne lan? <laughs> Ulan be, bir attım böyle salladım üçlü. Yeah. 3 tane top daha hediye. Eksi bir lav mı? Haydi ya. Boş. Haydi bir tane daha gitti. Lan. Ha, oraya atılır mı diyor. Ne diyor? Ya üf, bir tutamıyorum ki. Oo, iyi yeri kapattı. Şeyi açmak için. Oha. Unlock Victor nerede? Sudden ID. Güzel bir bitiriş oldu. Ama yeniden oynayacağım. Hadi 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 hadi. Tamam. Bismillah. Artı bir. Aha. 3 top daha geliyor. O bir de yek. İyi şans yakaladık. Hay şansımız yok. Ya. Aa. Evet. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Bayağı yarım saat sürdü. Tabii ki keseceğim falan, bir 5 dakikası falan kesilir herhalde. Bayağı uzun oldu. Ben kısa yapmayı düşünüyordum. Uzun bir video oldu. Eğlenceli şeyler oynadık. İlk başta hani tüm zamanların en çok oynananlarını oynayalım dedik. Tanıdık şeyler geldiği için siz de biliyorsunuzdur zaten. O yüzden şey olmadı. Devam etmedik. Şeylerden devam ettik. Bu haftanın en çok oynananından devam ettik. Bence çok eğlenceli şeyler vardı. En çok beğendiğim bu Advance Ball Throw'du. Şeyleri de beğendim tabi. Basketbol şeyinde.
İşte oyununu da beğendim. Daha çok böyle Happy Wheels gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma ve videoma geldiğin için teşekkür ederim. Eğlenceli ve yeni ve eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. İyi günler, iyi oyunlar.
Hey merhaba. Buraya tıklayarak önceki videoma gidebilirsin ve buraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsin. Yeni videolar için takipte kal.